Merhabalar, yirmi beş yirmi altı Sapanca birinci Modül Öğreti Etkinliği'ne hoş geldiniz.
Merhaba.
Kendinizi, kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk. Ben Ahmet Akpınar, Bodrum Muğla'dan geliyorum. Tesadüfen YouTube'u gezerken tanıdım Belgin Hanım'ı.
Belgin Hanım. <laughs> Evet.
Sonra böyle fazla araştırmaya da gerek duymadım. Konuşmaları zaten bir güven veriyordu.
YouTube kanalında izlemiştiniz ilk olarak.
Evet, YouTube'da izledim.
Aynen. Hı hı.
Ve ondan sonra birkaç programını seyrettim. Sonra bir kitabını aldım. Çok fazla bir araştırma olmadan eğitime katıldım.
Hı hı.
Ve çok mutluyum. Burada e, her şey, insanlar çok güzel. Belgin Hanım çok iyi.
Şimdi öncelikle Ahmet Bey şunu sormak istiyorum. Ee, buraya gelmeden önce Belgin Hanım YouTube'da tanımışsınız. Herhangi bir taş almış mıydınız?
Sizden hiç taş almadım. Sadece kitap aldım.
Sadece kitap aldınız.
Evet.
Hı hı.
Ve YouTube'dan takip ettim.
Sonra da eğitime gelmeye karar verdiniz.
Güvendim. Yüreğime güvendim. Onun yüreğine güvendim. O şekilde e, yirmi beş yirmi altı Aralık'ta eğitime katıldım. Şu anda da eğitimdeyim. Çok mutluyum.
Eğitim öncesi nasıl hissediyordunuz? Şimdi neler hissediyorsunuz?
Daha önce bir e, beynimde ve vücudumda bir karışıklar vardı böyle. Ee, Şimdi beynimdeki o şeyler yavaş yavaş böyle bir e, berraklaşmaya başladı, netleşmeye başladı. Şimdi çok mutlu olmayı hissediyorum ve bu e, olumlamalar oldukça da iyi hissedeceğime inanıyorum.
Bir rahatlama geldi, olumlama yaptıkça.
Çok oldu, evet.
Hı hı. Uygulamalar yaparken ve uygulama yapılırken size oralarda neler hissettiniz?
Vallahi e, oralarda ilk önce bir şeyler hissetmiyorsun. Zamanla e, uygulama yaptıkça vücudundaki bir enerji hissediyorsun. Ellerinde bir böyle e, bir ısınma, vücudunda bazı yerleri zaman zaman ısınma oluyor. Onları hissediyorum yavaş yavaş. Ama ilk yaptığımda hissetmedim. Yani çünkü bilmiyordum yani konuşma şeklinde bilmiyordum.
Tabii.
Şimdi yavaş yavaş konuşmayı çözüyorum. E, yavaş yavaş o enerji hissetmeye başladım. Şimdi iyiyim yani.
Peki uygulama gördüğünüzde Belgin Hanım size uygulama yaptı. Orada neler oldu?
Orada valla e, şimdi anlatmakla yaşamak çok e, farklı. Ben e, eğer insanlar zor durumda olup da o jeneratör şeyin altını, e, piramidin altına geçip Belgin Hanım'dan bir uygulamasını isterim ama e, bence e, bir öbür dünyaya gelip gidiyorsun gibi, yani berraklaşıyorsun, böyle tertemiz oluyorsun. Anne rahminden yeni doğmuş gibi hissediyorsun. Ben şu anda öyleyim yani bugün.
Öyle hissediyorsunuz.
Kendimi öyle hissediyorum.
Ne güzel. Son olarak Belgin Dal deyince aklınıza ne geliyor?
Şifacı diyorum. Başka bir şey aklıma gelmiyor.
<laughs> Başka bir şey. Çok teşekkür ederiz. Sizi tanımamıza mutlu olduk Ahmet Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok mersi.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.